Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Bir tarafımda Emre, bir tarafımda Deniz var.
Hoş bulduk. Evet. Evet ben. Heh.
Abi. Bak gene vurma yap.
Ya bak bak bu şerefsizliği yapma ya.
Vurma yapma.
Elim kaydı.
Elin nasıl kaydı ya?
Vurma yapma. Ağzına sıçtım.
Vurma ya. Bu terbiyesiz. Evet.
Bu videomuzda Clash of Fun kanalından,
Ben P U B G trollsüyor. Yani P U B G'de nasıl trollenir diyor Mehmet Türkçecisi.
evet, İngilizce şeysi burada. Öğretmenisi burada. Bu arada bu videoları Clash of Fun kanalından izliyoruz biliyorsunuz. Link in description, kanalını açıklamada bulabilirsiniz. Clash of Fun, please no copyright.
Benimki de aşağıda bu.
We love you. Description in the...
Benim oyun kanalım da aşağıda.
Nasıl konuştum? <laughs>
Benim oyun kanalım benim.
Ha bu çocuğun da oyun kanalı var arkadaşlar artık.
Allah aşkına şuna abone olun ya.
Benim oğlum abone.
Ya bana iki yüz verdiğin zaman var ya her şeyi alacak.
Bu videoya kaç like gelsin Deniz Emre?
Kaç diyorsun lan?
on
on.
on beş.
yirmi beş.
Gelmez, o kadar gelmez de. Neyse izlemeye başlayalım. Bakalım bugün bizi neler neler bekliyor. Ben çok heyecanlıyım. Bu arada hiç izlemedik, yemin ederim, Allah belamı versin.
Evet.
Go.
Masaya değme, ayağın falan güler zıplarsan şey olur.
Tamam. Başladık. Aha, ne yaptı? Eve giriyor.
Arabadan bindi. Evet.
Tamam, hoş, güzel.
Tamam. Evde adam var bence. Yoksa niye burayı koysunlar videoya saçma sapan.
Olabilir.
Siz...
Vallahi korktum bir ara.
Ben o loot'un orada olmayacağını bildim.
Ama ben...
Hem M dört hem mermi hem yelek olmaz kardeş.
Ö... Lan!
Vallahi
Öldürdü mü?
Kardeş senin de kolun yokmuş.
Memo. Buranın adı Memo.
<laughs> Ya adaş, adaşım ya.
Vallahi Memo. Ama şey Memo Hu Arabi. Şeyle başlıyor.
Tamam, farkı yok ki.
Piçaço. <laughs> Piçaço.
<laughs> E, aha, cave mağarası.
bu ne lan?
Delik lan.
Mağara.
Bu bana...
<laughs> Deniz atlayamadı. Bu da ona güldü şimdi. Bu da atlayamayacak diye düşünüyorum.
Oğlum ne kadar geniş mağara ya.
Bakayım. Val ne oluyor?
Aşkım burası neresi?
Bu da atlayamadı. Atladı mı lan?
Öldü. Ucuna değdi.
Aa.
Aa! Yani göstermesi sövek.
Sonunu göstermedi değil mi?
Öldü.
Tamam öldü öldü. Biz biliyorduk zaten öldüğünü de.
<laughs> Arkadaşı da mı öldü ki hemen öldü?
Yok o suya düştü, o suyun kenarındaki kayamsı şeye.
Tamam, o niye direkt öldü?
O suya düştü diye.
Ben anlamadım.
Arkadaş değiller ya, düşman.
Bilenler yoruma yazsın. Arkadaşıydı ya.
Why can't be friends diyor. Neden benim arkadaşım oldu?
Neden arkadaşım olmayasın diyor. Neden arkadaş olmayalım diyor. O da diyor ki git, benden sana arkadaş mı olur? Gerizekalı birebir kalmış. Neyin arkadaşlığından bahsediyorsun ki?
Adam mı lan o?
İkinci değil mi de?
Tamam işte.
İki vurdu.
Birebir öldürdü, ikinci oldu.
Sondan birincisi ne oluyor?
Mal ya.
Sondan birincisi.
Sen.
Sana bot demeye çalıştı Emre, farkında mısın?
Bakayım. Aa, o ne lan?
Oo, dört çarpı dört ha.
Araba düz duvara tırmanıyor Emre.
Emre. Bu düz duvar tırmanan Emre. Harbiden gözlüğüm olsa ben de çıkardım. Hatta bir dakika. Ben bundan izleyeyim ya biraz.
Ananı s-
Burada like.
Oğlum karanlık her yer nasıl görüyor?
Oğlum bununla daha net görüyorum. Çok güzel.
Nasıl net görüyorsun?
Geriye al, bir dakika geriye alacağım. Ananı satayım. Yok lan ben güzel.
Lan oğlum ne ben kadına mı takıyorum?
Pardon pardon P U B G yok ya pardon. Pat pat vuruyor ama videoya girsem ya. Vurma kardeş.
Ama en zevkli yeri bura oluyor.
Ne?
En zevkli yeri bura oluyor.
Arkamdasın, vuramıyorum da böyle vursam bir tarafına gelecek diye.
Araya biraz dakika koyuyla vur kardeş.
Harbi kardeş pat pat vuruyor. Canım yani.
otuz saniye bir vurmayın.
<laughs>
iki dakika bir.
Oğlum.
<laughs>
Adam iniyor bu arada düşmeden.
Araya dakika vurdum. Ay.
Helal olsun.
yedi yüz kırk Erkan Türk yani. İner herhalde.
E çok kötü bir pozisyonda durdular.
Şimdi patlayacak değil mi araba? Patlar araba şu an.
Patlamaz kardeş.
Bence patlayacak.
Bu adam geri geri çıkarsa var ya.
Sen Erhan ismini nereden okudun?
He?
Erhan ismini nereden okudun? O nasıl Erhan?
Keyir almışlar.
<laughs>
Erkan sandım oğlum.
Senin ben Türkçe hocanı bilmem ne yapayım.
Aha parkur. En,
Daha geçen gün onu... Ah.
<laughs> Aha, Cici.
en sevdiğim parkur dedim, ağzım ne bileyim öldü.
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 Kaç kere uçtun oradan parkurda?
Çok çok kardeş, ben çok uçtum vallahi.
Yalan konuşuyorsun. Yalan söylüyorsun. Gözlerini çıkar. Ne dediğin anlaşılmıyor.
Az gözlümle mi konuşayım gerizekalı?
Adam öldü öldü. Adam öldü amına koyayım.
Ya beni konuşturmayın, adam öldü.
Adam kaçırdı diye. Aha çok net bir video.
Bir de montajları da seviyorum ha.
Dur dur çok net bir video ha.
Vallahi ben çok
Dead Replay ölüm kamerası var mıymış lan?
Var tabi oğlum, geldi ya. Sen kaç yıldır P U B G'ye girmiyorsun?
Arkadaşlar halimizi görüyorsunuz değil mi?
Ölüm kamerası ne?
He?
Ölüm. Aa.
Senin öldükten sonra senin nasıl öldün?
Aa, o ne lan?
Araba yerin içine teker girmiş, patlamış, altını ezmiş.
Benim başıma gelse oynamam.
Ben de aynı şekilde.
Evet. Evet.
Aa.
Buggy.
Bak benim gibi sürüyor ha aynı. Deli deli valla. Aa yok bu ben değilim. Bu ben değilim. Bu salak gibi sürüyor.
Ne oluyor anasını satayım? Bu buklar niye bizim hiç başımıza gel? Onunu satayım.
Oğlum adam kör.
Vallahi farklı bir şey oldu ha.
Adam kör olmuş da Allah belanı vermesin ya. Emre sabahtan beri kamera hareketi çekiyor. Fark etmedin ama.
Yapma Emre. Emre yapma.
Emre ne yapıyor?
Yapma Mehmet ya.
Böyle yapıyor.
Emre seni sen çok hak ettin Emre.
Aa, ayam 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 ayam.
Dur kamera düşecek.
Ya kamera düşecek olmasa senin ağzına sıçardım da Emre.
Kamera düşecek.
Kamera düşer diye ellemiyorum.
Sen şu gözlüklerle konuşmaya hakkını kime veriyorsun? Görüyor musun lan bu abiler biti?
Azıcık.
Dur bir bak, bana bak bir. Yalan konuşma ya.
Abo. Kim vurdu? Kim vurduya gitti adam ya.
Kim vurdu ya?
Bakalım.
Aynı espri ya. Aynı anda nasıl yapıyoruz Emre ya?
<laughs>
Lan oğlum şunu izleyin şunu lan.
Takla attı.
Aa.
Oğlum lan adam var ya cünübet bence.
Ya rakip de geldi dalga geçiyor ya.
Bence o adam Mehmet.
<laughs>
Ben Mehmet'e kaç kere diyorum P U B G'ye girerken.
Aa köprü pususu.
Attı. Elinde patlayacak. Ne diyor?
Yok bence çok deli.
O demire çarpıp.
İnşallah yapar.
Aa.
Anam düştüm.
O öldürmeden başkaları öldürdü.
Yok lan kendi öldürdü. Ondan önceki
Nasıl oldu oğlum bu?
Beş kill verdi.
olmadı. Arkadaşı da attı.
Bu nasıl oldu kardeş, ben anlamadım.
Karşıda da arkadaşı var, aynı anda attılar.
Cidden anlam anlayanlar yoruma yazsın, ben yorumların hepsini okuyorum. Kalp atıyorum. Gene bir köprü pususu. Ben hiç sevmiyorum bu köprü pusuları.
At lan hadi. Lan at hadi.
At lan at!
Var.
Oo, helal olsun.
Uy.
Helal lan.
Bakın bile Yukillet Amut.
Amut.
Toma'nın tersi.
Vay be. <laughs>
<laughs>
Aa, davuk.
Aa. Emre.
Davuk.
Emre.
Davuk. Kara davuk. Ama olan bir şey değil mi?
Olan bir şey. Kara tavuk.
Tabi.
Keşke biri, keşke biri evet remixini çıkarsa.
Evet mi?
Kara tavuk.
Evet.
Evet, devam ediyoruz.
Ben
Kara tavuk. Kara tavuk.
Yeter ya.
Küçük adam, adam da der. Pezevenk.
Züvek mi?
Aa, pezevenk.
Davuk. Tavuğa ne yapıyor gördün mü?
<laughs> Tavuğun üstüne biniyor.
Bence tavuğun üstüne binmiyor.
Üstüne biniyor diyelim biz. Ee, kısa tabir e, doğru.
Yani tavuğu eziyor diyelim.
Evet. Lütfen siz siz tavuk görürseniz lütfen
Üstüne binmesi kötü bir tabir.
Bence arkadaşlar bu tavuğa ne yapıyor siz yoruma yazın.
tavuklara. Oo, bu ne lan?
O ne lan?
Oha.
Deniz bu ne?
Yeni mi çıktı lan bu?
Ona var.
Oğlum karada gidiyor bir de.
Ama gemi mi uçak mı? Havalanıyor mu?
Ama çok güzel bir şeymiş ha, bunu biz
He.
Harbi lan.
Türkçe ve Türkiye'de yapak.
Japon yaptı la bu kardeş.
Çin P U B G'sinde de çok farklı bir şey.
Bunu nasıl yapmışlar?
Ay oğlum güzel
Oğlum biz bunu yapak
Suda da gidiyor mu?
lan.
lan.
Su botu.
Aa, arkadan da geliyor.
Ferim bot.
<laughs> Neyin bot?
Ferim.
Vereyim.
Feribot. Ferim ne?
<laughs> Aa, ama karada da gidiyor.
Ne güzel iş lan bu.
Karada da gidiyor.
Gerçekten çok ayıp. Ben burada, ben burada sizin fiziksel özelliklerinizle asla dalga geçmedim.
Karada.
Adama küçük dedim bana sen suya dedin.
Ben hiçbir zaman sana ayı demedim.
Allah'a şükür.
Ya, demedim diyen varsa yazsın, duyan varsa ama demedim. Ayı.
Ama montajı sen yapacaksın, silersin burayı.
Yo, silme.
Nasıl silmez?
Silme.
Ayıp edersin kardeş.
Yok öyle bir şey. Evet, devam ediyor.
Ah.
Bitirişi, üretimi ve bitirici,
Arkadaşlar bu bizim
Ya bu niye video?
popülerlik gibi gibi.
Bu niye videodan alakasız şeyler yapıyor? Emre am a lan.
Hey, video dur dur, videodaydı değil mi biz? Arkadaşlar hep Mehmet'in suçu. Yorum yapıyorum. Tamam, sen videoyu yükledikten sonra söz yorum yapacağım.
Ama cidden araba çok farklı.
araba değil.
Araba ama.
Hayır.
Oğlum karada gidiyor.
Normalde suda gidiyor.
Aa, ezilecek, ne yazacak acaba? Ve hiç de mi yazacak?
Ve hiç de yazmayacak.
Ne yazacak?
Aga be.
Fuck.
Ezemedi.
Fuck diyor.
Bu arada ben bu Çin P U B G'sini çok oynadım.
Araba değil bu, ferik.
Neferik?
Ferikbot.
Kardeş sen onu teleferikle karıştırmış
Ben hiç oynamadım lan.
Hayır ferikbot işte.
olmayasın.
Suda giden ferikbot demiyorlar mı?
Lan. Kardeş o tren ya.
Vallahi hiç treni görmedim.
Lan ne treni, taksi geri zekalı.
Oğlum uçak gidiyor suda ya.
Adam öldü. Gene kaçtı bu.
Adam öldü amcamın oğlu, adam öldü. Aa, bunu ben çok yaptım.
Aha. <laughs>
Ne?
E ne, no.
Fon müziğini duyuyor mu?
<laughs> Siz duymuyorsunuz. Şey şey.
Keşke bizim de başımıza gelse ya.
Oğlum biraz gerçekten çok eğlenceli bir şey olacak da bu bize hiç gelmiyor mu ya?
Telefonu kötü olursa geliyor.
He ya.
Aha.
Emre bu senin paraşüt değil mi lan?
Lan Joker'li kartlı
Helal çalma.
Zenginsin ha, vallahi zenginsin.
karşımızda Joker.
Aha.
Araba pornası.
Oğlum ama arkadan çok pis girmiş ya. Dörtte dört Toros hata hatalı.
İkiniz de, ikiniz de çok çok terbiyesizsiniz.
Yani ben bile öyle girsem çıkamam.
Hiçbir şey bilmiyorsunuz, bu kaset. Ben bunu izledim.
Oğlum çok
Valla.
Filmcilerde falan satılıyor ya.
kötü girmiş ama.
C D var ya, boş C D.
Kardeş kıvılcım çıkmış, nasıl bir şeyse.
<laughs> Yani şuncacık bir şey, şuncacık bir şey girmez. Öp, öp. Aha, öldü. O ne, o ne lan?
Oo!
Vallahi birisi
Uçan araba pornası.
<laughs> Ya yeter. <laughs> Ben bu kaseti görmemiştim.
havada kaldı. Bacak omuza yapıştı.
Oo oğlum o kadar girme lan şerefsiz.
<laughs>
<laughs>
Ya, ya.
Ağzı.
Emre yavaş olacaktım.
Oğlum şu bu video nasıl oldu biliyor musun? Videodan alakasız, biz sanki bir gün öncesi çektik.
Emre kardeş kusura bakma.
Kadrajımı yok etme.
Bu da bağ vurdu, pezevenge bak. İyi vurdular ama. Hadi devam devam devam.
Ensem yanıktı zaten, ameli yanıklarım var.
Aa.
O ne lan? Abi çok ayıp ya.
De, sen kapat lan.
Çok ayıp ya.
Sen sen çocuksun, sen kapat.
Drone pornası.
Sen <laughs> ya yeter.
<laughs> Bu drop nereye çekiyor?
Allah belanı vermesin, burada hepimiz gerildik ya. Sanki şurada Dabbe altı izledik. Oğlum yapma yavrum.
Arkadaşlar.
Ayağım sakat ayağım.
Biz gidiyoruz, hadi Allah'a emanet olun.
Görüşürük.
Diğer videolarda konuşuruz.
Hoşça kalın bir sonraki video.
Bir isteğiniz varsa yorumlarda belirtin.
Ama bizim de bir isteğimiz var.
Abi bana bir beş yüz T L ateşle ya.
Like atmayı like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz iki yüz bin abone yapmayı unutmayın.
Bir ateşlerim amına. Vallahi bir iki yüz bin olursak çok güzel olur.
Öteki videoda görüşmek üzere.
Siz yaparsınız.
Vallahi görüşürük.
Kendinize iyi bakın.
İstediğiniz video içeriklerini de yazabilirsiniz.
Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürük. Ella.
Hadi lan kapat. Es deli deli.